Hadi afiyet olsun.
Eyvallah. Yani şimdi Somer abi de şurada olsaydı, ne bileyim iki sohbet muhabbet ederdik, keyfimiz neşemiz yerine gelirdi.
Ya ne somermiş ya. Bizim muhabbetimiz seni açmadı herhalde doktor.
Ya yok be, ondan değil. Ya biz eskiden bu kalender kızlarından boyumuzun ölçüsünü her aldığımızda hep bir araya gelirdik.
Biz derken kimle bir araya gelirdin?
Ya işte ben, Somer abi falan.
Oğlum falanları anlatsana, ben falanları duymak istiyorum senden.
Ya sen de ne kıskanç adamsın ya.
Yani kıskançlık değil de tedbir diyelim.
Ya bırak bu işleri, ne tedbiri Allah aşkına.
Ben sana ne diyeceğim ya? Bugün Derya'nın saçı erkek parfümü kokuyordu. Geç de geldi zaten.
Ve sen yine yanlış sularda geziyorsun ha. Bak ben sana söyleyeyim. Derya öyle bir kız değil.
Ya ne bileyim. O katılamadığı yılbaşı partisini mi telafi etti bilmiyorum ki.
Hayda. Abi sen ne yazıyorsun ya? Derya var ya senin görüp görebileceğin en delikanlı kızdır. Net.
Üf, yine günahını mı aldık kızın o zaman biz? Keşke şampuanını sorsaydım ben onun yani. Giderdim marketten koklardım. Şampuanı yapanları da bulup döverdim. Boş boşuna kıza yüklendik yine.
Bak ne güzel çözdün olayı sen. Demek ki sorun Derya'da değil.
Şampuanla mı?
Sen de abi, sen de. Gel.
Oğlum sen ne yumuşak başlı bir adamsın ya. Biraz böyle sert yapsana. Biz erkeğiz oğlum. Kızlar böyle arada sertlikleri çok severler. Bak ben seni uyandırayım ha.
Yani ben senin tahmin ettiğinden daha sert bir şey yaptım. Şimdi ne diye sorma sen de.
Allah Allah.
Yani neyse işte pek öyle göründüğüm kadar uysal, sakin biri gibi değilim. Dönüşle de bozuk zaten şu an aramız. Hey Allah'ım ya. Ama o hatalı. Net o hatalı ya.
E oğlum bana ver cep telefon numarasını, ben arayayım konuşayım onunla.
Yok ki cep telefonu.
Yuh be kardeşim. Alsana kıza bir tane cep telefonu oğlum.
Sağ ol ya. Eyvallah. Öğrenciyiz yani biz. Şimdi sen niye durup dururken böyle rencide ediyorsun ki?
Tamam lan. Bak talih benim yüzüme de gülecek elbet. Ben parayı bir bulayım, ben telefon alacağım size. Ama sen vereceksin dönüşü, anlaştık mı?
Eyvallah. İyi, sen şanslı mısın peki bu işlerde?
Ne demezsin. Çok şanslıyımdır. Tepemdeki bütün karga sürüleri boş boşuna dolaşmıyorlar yani.
Hadi bakalım.
Söyle yar beni unuttun mu?
Kopardın mı yüreğinden? Sildin mi?
Ne oluyor ya? O bu saatte.
Gömdün mü birer birer?
Gönül bu elbet. Yandığı yere kadar. Her şeyin bedeli var. İhanetin en ağır
Sadık amca, Sadık amca.
Ne oluyor? Bar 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 bu saatte. Çıkıp özür dilesenize. Onu da yapmıyorlar.
Bağırma tamam sen de bağırma.
Ya bu ne ya?
Değil mi?
Gitti gitti gel.
Ha?
Gel geride gel.
Sevgi elbet gitti yere kadar.
Dönüş bir konuşsak. İnin diyor, inin diyor.
Adam, adam.
Siz inin siz.
Siz gelsenize. Derya. Bak sen benim kalbimi paramparça ettin ama ben büyüklük bende kalsın diye ben senin kapına geldim be.
Allah Allah, öyle mi?
Evet. Tokalar sende değil mi? İçerideler hala değil mi? Atmadın değil mi onları Derya?
Hı hı, duruyor.
Oğlum hallettim dedim sana. Hallettim, hallettim.
Helal.
Ne oluyor oğlum?
O ne ya?
Yürü Dönüş, gir.
Bunlar ne ya?
Allah Allah. Fıstık attı bize. Maymunuz ya biz.
Ya yürü abi yürü. Bunlar delirmiş, sandalye mandalye de fırlatırlar şimdi, yürü. Hadi gidiyoruz. Gel buraya hadi.
Bırak. Gitmek yok. Mecbur inecekler kardeşim.
Ya gelmezler onlar, gel hadi.
Ya bekleyeceğiz. Allah Allah, beni dinlesene bir ya. Gel.
Allah Allah.
Gel otur bakayım sen şöyle. Otur bakayım. Aslan kardeşim, doktorum benim. İnecekler kardeşim, inecekler. İnecekler. Ha, fıstık yiyeceğim mi?
Aman aman yemem, sağ ol.
Ha? Olaya bak.
Nesin? Çayı koydum.
Mustafa kalk.
Hemen kahvaltıyı hazırlarım ben. Ama ekmek kalmamış. Kızlara da tost yapayım diyordum. Bir ekmek alsan.
Tabii canım, fırından alırım ben.
Kaşar da al.
Tamam, tamam.
Mustafa. Mustafa. Şş. Kalk be. Kalk. Kalk be Mustafa. Kalk. Çabuk. Çabuk. Çabuk kalk. Ya geldiler, çabuk git.
Aa. Serdar. Oğlum.
Günaydın Sadık amcacığım.
Çok erken gelmişsin. Daha 2 saat var otobüsün kalkmasına.
Aa değil mi? Kusura bakmayın, ben herhalde saatleri karıştırdım. O zaman ben gideyim, daha sonra geleyim.
Yok yok oğlum, olur mu öyle şey? Gel. Ben zaten fırına ekmek almaya gidiyorum. Ekmeği alalım gelin, birlikte kahvaltı edelim. Sonra sizi otobüse bırakırım ben.
Olur. Tabii ekmek önemli, haklısınız.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.